Ya gerçekten doktordan senin kadar korkan başka bir doktor görmedim Nilüfer. Ne var gitsek şuradan bir tahlil yaptırsak, değerlerine baktırsak, kan değerlerine falan. Belki bir serum takarlar, bir şey yaparlar.
Ne diyeceğiz doktora gidip? Doktor hanım bize bir serum kokteyl, sarı olandan yapın mı diyeceğiz <laughs> Allah aşkına.
Dalga geçme. Dalga geçme. Ciddi bir konu bu.
Ömer gerçekten iyiyim. İnan bana iyiyim. Biraz dinleneyim. Geçer. Emin ol sana da mahcup oldum zaten. Gece gece uğraştım.
Olur mu canım, ne demek o? Ya ayrıca iyi ki de böyle karşılaştık yani orada. Sokakta düşüp kalmış olabilirdin. Kimdi o adam? O sokakta konuştuğun adam.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum. Adamla bağırıyordun, çağırıyordun, kavga ediyordun sokakta.
Boş ver.
Senin neyin var tam olarak? Ya sen çünkü o duruşmadan beri yani çok iyi değilsin. Bu ayrıca sadece fiziksel bir şey de değil. Ya sokağın ortasında tanımadığın bir adamla kavga ediyorsun sen. Ya boşluğa bağırıyorsun filan. Bak ben sana soruyorum samimiyetle. Merak ediyorum seni, öğrenmeye çalışıyorum. Ama senin ağzını bıçak açmıyor Nilüfer.
Senin yanında bazı konuların hiç açılmaması lazım Ömer. Hem de hiç. Ben öğrendim bunu. Böylelikle sen de yasalara olan bağlılığınla kendi vicdanın arasında bir seçim yapmak zorunda kalmazsın böylece. Tamam.
Bak yine Çince konuşmaya başladın. Ne diyorsun acaba? Hiçbir şey anlamıyorum böyle olunca.
Sorduğun soruların cevabı suç diyelim, ne olacak? Ya ben yasaları çiğnediysem? Ha? Sen gerçekten bu sorunun cevabını duymak istiyor musun yoksa duymamayı mı tercih edersin, öğrenmemeyi mi tercih edersin mesela?
Şimdi yani... Aslında bak... Ee...
Ben de öyle düşünmüştüm. Neyse, boş ver. Gerçekten boş ver. Ben dinleneyim biraz. Tamam, lütfen.
Tamam. Dinlen sen. Ya bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ama yani kısa. Yani söz veriyorum bak çok yormam seni.
Tamam.
Eğer bir suç işlemişsen, işliyorsan ya da işleyene yardımcı oluyorsan... Yani oluşan bir suç varsa bu beni harekete geçirir tabii ki. Ama ne yapıyorsan bunu yapmayı bırak lütfen Nilüfer.
Konu çocuklar olsa bile mi?
Maalesef. Mesele çocuklar olsa bile. Ayrıca biliyorum ne kadar bu konuda hassas olduğunu. Onları kendi evladın gibi gördüğünü de biliyorum. Bunu da anlıyorum. Görüyorum onlar için yaptıklarını. Gerçekten yani inanılmazsın ama olmaz Nilüfer, bunun altından tek başına kalkamazsın. Yani sonra tükenirsin. Yani sıfır. Elde var sıfır olur sonra.
Tamam. Tamam.
Tamam. Ya ben yine de istiyorum.
Ne?
O anlatmak istemediğin konu neyse ben duymak istiyorum. Çünkü başka türlü sana yardımcı olamayacağım. Yardımcı olamazsam da bu gecenin pişmanlığını hissedeceğim bir şey olursa. Ne oldu Nilüfer? Ne oluyor? Sen neyin içindesin? Neler dönüyor anlatır mısın bana? Sana savcı Ömer olarak sormuyorum. Sadece Ömer olarak soruyorum, tamam mı? Ne oluyor anlatır mısın bana? Ne dönüyor?
Bana ne olacağı neden bu kadar ilgilendiriyor seni?
Neden ilgilendirmesin? Çünkü sen iyi birisin. Yani ee, mesleğinde başarılısın. Herkes seni çok seviyor. Önemli işler yapıyorsun yani. Ayrıca yani sen çok fedakarsın Nilüfer. Ee, çok çaba harcıyorsun. Çok fedakarlıkta bulunuyorsun. Fazla fedakarlık yapıyorsun Nilüfer. Yani lütfen koru biraz kendini ya.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim gerçekten. Yani her ne kadar çoğu zaman kararlarımın karşısında dursan da bunları senin ağzından duymak, senin dillendirdiğini görmek güzel. Şaşkınım, şaşırdım, yalan yok ama teşekkür ederim.
Zaten niye şaşırıyorsun ki? Şaşıracak bir şey yok bunda. Sen benim sana kendimi tanıtmama izin vermiyorsun ki. Öyle bakmıyorsun sen. Sen dümdüz bir Ömer'e bakıyorsun başından beri. Düz de değil o, virajlı hatta. Renksiz böyle inatçı bir adama bakıyorsun sen.
Değil misin?
Değilim. Sadece o değilim en azından. Evet inatçıyım. Doğru. Tamam virajlıyım. Renksizim bazen. Ama aynı zamanda sevecenim. Öyle derler. Yani, yani iyi niyetliyim ya ben. Yani ben insanları dinlerim. Benim işim bu. Bütün kalbimle dinlerim hem de seve seve. Gülerim. Güldürürüm mesela.
Ben bu yanlarını hiç görmedim.
Bakmadın ki.
Baksam görür müyüm?
Eğer şans verirsen. Yani kendine. Bence görürsün.
Sen benden şans mı istiyorsun? Peki. Ee, iyi taraflara başlayalım o zaman Sayın Savcım. Hayat ee, çok yordu beni. Ve son günlerde bu ağır yükü kaldıramayacak kadar yorgunum, güçsüzüm, dayanamıyorum.
Peki biraz, biraz bıraksan kendini. He? Azıcık salsan. Olmaz mı?
Bir bıraksan.
Kuzey o değil. Biliyorsun değil mi?
Ya bu çocuğu bu kadar özel kılan ne senin için?
Onları kendi evladın gibi gördüğünü de biliyorum. Bunu da anlıyorum.
Bir dur. Bir dur.
Öyle misin?
Bir dur. Bir dur. Bir dur.
Sevilmek bir insan nasıl bu kadar ağır gelebilir ya? Niye yapıyorsun kendine bunu? Bir kere olsun hayatın akışına bıraksana. Tek kötü bir şey değil. Tek kötü bir şey değil.
İzin ver. İzin ver sevsin seni. Korkma, yara almazsın. Seni senden başka kimse yaralayamaz. Bırak sevsin. Sana değer veriyor. Seni önemsiyor. Unut artık onu Nilüfer. Unut. Önüne bak. Kuzey o değil. Unut onu artık. Ona iyi gelmiyorsun biliyorsun.
Sus! Sus artık! Sus ne olur sus. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Sus.
Nilüfer.
Ne olur.
Nilüfer iyi misin?
Git başımdan lütfen. Normal bir hayat yaşamak istiyorum ben.
Nilüfer. Açar mısın şunu canım? Nilüfer. Lütfen açar mısın şu kapıyı? İyi misin?
Lütfen git.